Efendim?
Allah iyilerine karşılaştırsın diyor.
Amin amcam. Adın neydi senin?
Ali.
Soyadın?
Yazgan.
Yazgan, bana bak. Buraya bak. Ali Yazgan değil mi?
Evet.
Arkadaşlar çarşıya giderken arabamıza misafir aldık. Amcamız aldık. Amcamız tanıyanlar varsa el sallasın. Oraya yorum yapsın. Amcam Ali Yazgan. Tomarza'nın Böke köyünden. Orada kalıyor değil mi?
Yok, burada Kayseri'de.
Nerede kalıyor? Ev nerede?
Evim Ziya Kukat'ta.
Ha, yakın. Köye gitmiyor musun hiç?
Köy, kaynım vardı, o da koçtu geldi.
Nereye? Ha iyi, tamam.
İstanbul'da çocuklar var.
Orada ahır mahır bir şey yok mu? Koyun, kuzu, inek yok mu?
Var, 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 var. Emmoğlu var, Emmoğlu var.
Ahır mı?
Ferhat Yazgan var orada. Muhtarlık ne yapardı?
Senin yok yani.
Ferhat Yazgan, Vedat Yazgan var.
Senin yok yani.
Yok, benim burada kimse kalmadı.
Oo, o zaman niye gidiyor o zaman senin yoksa? Biz o bize bir bardak ayran veremeyeceksin orada sen bize şimdi yani.
Alayım sen.
He.
Belli olmaz. Daha daha kavuşmaz insan insana kavuşmaz.
Aynen, doğru söylüyorum.
Belki de bir gün olur, karşılaşırız oraya varmış oluruz.
Aynen. Seni paylaşacağım. Mahsur yok değil mi?
Buyur.
Seni internette paylaşacağım. Mahsur yok değil mi? Herkes
Yok yok yok, kazaların alırım yok ya.
Canım. Arkadaşlar Böke'ye gittiğinizde emmimin selamını söyleyin. Muhtarın yanına gidin, karnınızı doyurun. Yiyin için değil mi emmi?
Hocalar diller bize.
Maşallah.
He, hocalar Vedat Yazgan, Ferhat Yazgan var, amca çocuklar, hem onlara.
Hepsi besici, besici değil mi hepsi de?
Buyur.
Hep onlar besici mi onlar orada?
Hep mal besliyorlar işte, iyileşmerlik.
He.
Tarlaları var, çiftlik çubukları var. Maliyetleri iyi maşallah.
Köylü insanın hali başka.
He, Allah işlerini affetsin.
Bak. Eli açık, gönlü açık.
Allah herkesi utandırmasın.
Amin cümlemizden emmicim.
Allah kazadan, beladan.
Yaş kaç?
Yaş 72'ye girdim, 71 idim de. 53 doğumluyum.
Maşallah. Allah'a maşallah. Kaç çocuk var?
4 tane çocuk var.
100 bin kere maşallah. Kaç torun var?
7 tane, 8 tane torunum var.
7 tane mi 8 tane mi diyor?
Bir de 8, 7 tane torunum var. Bir de torunumun çocuğu oldu, o da 8 tane.
Torunun torunu yani.
He, torunumun çocuğu.
Torunun torunu göre cennete gidermiş, haberin olsun ha.
He.
Haberin olsun. Cennetliksin, tamam mı?
Torunum da o çocuğu oldu. Hakan'ımın çocuğu oldu bir tane de oğlu oldu.
Maşallah. Allah ömür versin.
Mustafa'mız oldu.
Maşallah. Allah ömür versin abicim.
Amin. Amin.
Herkese bir şey diyor mu?
Herkese selamlar diyorum. Allah herkese daratıp bunaltmasın.
Amin.
Rabbim iyilerle karşılaşsın. Senin gibi iyi insanlarla karşılaşsın.
Eksik olma, o senin güzel yüreğin.
Ha, senin değerli
Amcam duruyordu orada. Nereye gidiyorsun? Gel dedim. Hemen direkt kadın alırım araba direkt atladı araba direkt ya. Sormadı yani.
Allah ne muradın varsa versin.
<laughs> Helal olsun. Amin emmi, hadi kolay gelsin.
Evet.